Yani görmemişim ki, görmediğin birine ne hissedersin ki yani?
Yani artık en sondaki zaten kesinlikle sevgi değil. Sadece bir para alışverişi.
Evet, çok kötü olmuş ya.
Maalesef ama hocamın...
Yani size de döneceğim ama bir telefonumuz var. Bak bu önemli, bir beyefendi arıyor bize.
Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz.
Beyefendi günaydın. Alo.
Günaydın.
Günaydın efendim, buyurun.
Merhabalar efendim. Şimdi Müge Hanım, ben daha yeni gördüm bu olayı televizyonda.
Hı hı.
İsa denilen beyefendiyle biz daha önce aynı GSM firmasında çalıştık.
Hı.
İsa Bey cebinde 10 TL'si bile olmayan bir adamdır. Yolda gördüğü, tanımadığı insanlardan bile borç para isteyen bir adamdır.
Neden? Ne yapıyor paraları?
Yani bir adam.
Kumar mı oynuyor beyefendi?
Yani kumar oynayıp oynamadığını bilemem. Yani sadece aynı firmada çalışıyoruz. Çalışıyorduk daha doğrusu GSM firmasında.
Sonra niye ayrıldı oradan?
Örneğin şirket bunu kovdu. Yanında bir arkadaşıyla beraber. Bu şirkette çalışırken müşterilerin üzerine hat tanımlayıp artı cihazlar tanımlayıp bunları nakite çeviren bir insan.
Neden?
Örneğin ben size bir tane hat veriyorum. Verdiğim hattın altına 5-6 tane daha hat tanımlayıp onları size fatura ediyorum. O da ondan prim kazanıyor.
Sonra ortaya çıkmıyor mu bu?
Tabii ki çıkıyor. Çıktığı için zaten işten atıldılar. Onun bir de ekurisi vardı yanında.
Ha.
Ona ulaşsanız aslında direktmen İsa'nın kendisine ulaşırsınız.
Biz İsa Bey'e ulaşmasına ulaştık. İsa Bey şey yapmıyor. Ben yapmadım öyle şeyler deyip kapatıyor.
O zaman çalıştığı firmaya ziyaret edin. Gidin sorun, araştırın.
O firma İstanbul'da mı?
Bu evet, İstanbul'da.
Ha, bak o senin dediğin işte çalışıyordu sonra işten atıldı dediğin.
Evet, evet.
Sen hiç gitmemiş miydin o firmaya?
Hayır, gitmedim. Ben zaten Şubat ayında ayrıldı oradan.
Niye?
Bana istifa ettiğini söyledi. Ben müdürle toplantıda tartıştım.
Ama siz ne zaman tanışmıştınız? Hangi ay?
2019'da tanıştık ama ben Kasım ayında...
Hangi ayda? E tamam, sen Kasım'dan Şubat'a kadar hiç benim sevgilim nerede çalışıyor diye gitmedin mi?
Hayır. Gitmedim. Hayır, gitmedim. Gitmedim. Kendisi...
Sen de bir garip bir sevgilisin. İnsan bir merak etmez mi nerede çalışıyor diye?
Doğru, haklısınız. Haklısınız. Ama o benim çalıştığım şirketi biliyor. Çünkü beni şirketimin önüne bırakıyor.
Tamam da onun seni bilmesi onunla ilgili bir durum. Sen onunkini bilsene.
Tabii ki.
Çünkü ben her şey açıkta olan bir insanım. Gizli saklı olan hiçbir şeyim olmadığı için.
Tamam hayatım, seninkisi açıkta da onunkini de bil. Şimdi seninkinin açıkta olması onunla ilgili bir durum.
Ya sadece işte GSM firması, firmanın ismini söyledi. O kadar. Ama tabii ki gitmedim kesinlikle. Gitmedim.
Allah Allah, bir gidip bakaydın kim var orada, kiminle çalışıyor.
Evet. Keşke, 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 keşke.
Anladım. Bir telefonumuz daha mı var? Beyefendi çok teşekkür ediyorum. O da hattı mı? O da hanımefendi mi? O da anladığım kadarıyla benzer bir şeyi anlatıyor değil mi? Tamam dur bağlayın onu. Ben o sırada abiye döneyim. Siz abi misiniz, kardeş misiniz?
Kardeş, kardeş.
Kardeş. Siz de psikolog musunuz? Değil mi? Yani hiç bu 9 aylık süreç içinde hiç ablanızdaki bu durumları hiç fark edemediniz mi? Açık, kapalı bir insan mıdır? Biraz da kapalı bir insana benziyor.
Şöyle yani ben salgın döneminde zaten
Görüşemedik, doğru.
evde kalmıyordum, arkadaşımla kalıyordum. Çünkü iş yerim çok uzakta. Ama ortada bir ilişki olduğunu zaten biliyordum. Ve bu ilişkide evlilik söylemi dolanıyor. Zaten bir defa bu kişiyi gördüm eve misafirliğe geldiğinde. Ben eve geç gittim işten. Sonra 20 dakika falan gördüm ve hemen ondan sonra ayrıldı, çıktı gitti. Tabii ki ben böyle olaylar olduğunu asla bilmiyorum. 1 Aralık günü bana WhatsApp'tan ablam mesaj atıyor. İşte paraya ihtiyacı olduğunu, tüm bankadaki paraları bu kişiye kaptırdığını anlatıyor. Ben bir şok oldum tabii ki. Sonra ne oluyor ya dedim. İşte iş yerinden borç aldığı kişinin numarasını istedim, aradım. Hemen 3 saat sonra zaten karakola gitmiştik. O 3 saat içinde avukat arkadaşlarımla görüştüm. Dediler ki Uğur bu dolandırıcılık gibi görünüyor. Hemen şu anki avukatımızı bulduk. Yani bu iş dolandırıcılık dedik ama...
Peki şunu merak ediyorum. Yani tanışıyorlar ve 9 ay geçiyor. Sizin ablanız evlenip çocuk sahibi olmak istiyor. Yaşı da malum. Yani şimdi artık hani karşı tarafında askerliğini yapmasını beklemiyoruz ki. Yani evleneceklerse evlenirler.
Evet, evet.
Zaten bu yaştaki iki insanın kaç yıl birbirini tanıması beklenir ki? Evleneceksen evlenirsin, evlenmeyeceksen evlenmezsin. Yani siz hiç bu konuda bunu da düşünmediniz mi? Arzu Hanımcığım hani siz ya da siz. Yani neyi bekliyorsunuz siz evlenmek için?
İşte bizim bu evlilik sürecine gelebilmemiz için İsa'nın annesinin mal varlıklarını dağıtması gerekiyor.
He.
İsa oradan aldığı parayla işte ben şurada bizim Maltepe'de bir dükkanımız var. Ben orada kendi işimi kurmak istiyorum. İyi de dedim yani sen hiçbir şey para hesabını yapmasını bilmeyen bir insansın. Nasıl esnaflık yapacaksın? Yapamazsın sen bunu. Ya
Size göre para hesabını yapmasını mı? Bence gayet beyefendi para hesabını gayet düzgün yapmış yani.
doğru söylüyorsunuz.
Para hesabında sıkıntı olan sizsiniz.
İşte
Muhasebeci olarak bir de yani.
evet, evet.
Bence o parasının hesabını gayet güzel yapmış. 9 ayda 620 bin lira birinden almak.
Yani İşte o bu sürecin tamamlanacağını, yine bu ayrıldığı firmaya geri döneceğini söyledi bana. Eylül ayında Ankara'ya gidiyorum ben dedi.
Hayır yavrum, sen çocuk sahibi olmak istemiyor muydun evlenip?
Evet.
E tamam, şimdi ha deyince de çocuk sahibi olunmuyor. 20 yaşında da olsan, 40 yaşında da olsan.
Elbette. Hı hı.
Bunun bir tedavisi olabilir, bir şey olabilir. Ne zaman çocuk doğuracaksın? Yani 9 ay geçmiş, evlenecekseniz evlenmeniz lazım.
Ama zaten Müge Hanım şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 9 aylık süre geçti ama artık bu olaylar çıktıktan sonra benim adıma zaten söylediğim yazışmalarda da var. Yani sen zaten bir baba olamazsın. Sen kendi evladına bile bir babalık yapamıyorsun şu anda. Annesi bakıyor, anneannesi bakıyor, babası, babaannesi bakıyor. Yani sen yoksun ortada. Zaten
Adam evli evli, adam karısıyla bir hayatım. Adam karısıyla oturuyor kızının başında.
evet, evet.
Senin haberin yok.
Evet, benim haberim yok. Keşke olsaydı.
Bir diğer izleyicimiz telefon attığımız demiş. Beyefendi günaydın.
Günaydın, merhaba Müge Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ya şimdi ben yayınınızı izliyorum ama şimdi biz bayanı gördüm, bayağı üzüldüm.
Evet, biz de üzüldük vallahi.
Evet, evet, GSM sektöründe çalışıyordum ben de.
Hı hı.
Halen de çalışmaktayım. Yani bu GSM sektöründe dediğim gibi demin arkadaş da bağlandı. Yani burada cihaz olsun, hat olsun müşterilerin üzerine çıkartıp bunları nakite çevriliyordu. Tanıyoruz yani sonuçta. Sahadan tanıyoruz GSM operatöründen. Bizim, yani bizden beraber çalıştı bayağı bir süreç. Yani demin arkadaş da söyledi, 10 lira gibi rakam bile arayan bir insan. Yani ben Arzu Hanım'a üzüldüm. Yani parasını alacağını da zannetmiyorum. Çünkü hiçbir şey yok bildiğimiz kadarıyla.
Ben bu dolandırıcılığı anlamadım. Ne demek yani hat çıkartmak? Nasıl bir şey?
Şöyle yani müşterilerin haberi olmadan hat vermek, onları da yani
Yani birisi orada çalışan ne kadar çok kart satarsa, hat satarsa onun üzerinden prim mi kazanıyor?
tabii ki prim kazanıyor ondan kaynak.
Ha, prim kazanıyor. O yüzden o da mesela ben bir tane hat almaya gittim, bilgilerimi veriyorum. O bilgilerle benim üzerime birkaç tane daha hat veriyor.
Ya şimdi biz kurumsal çalışanız, yani kurumsal çalıştığımız için.
Tamam. Ha, sonradan ben onu iade ettiğim zaman da ona bilgisi gelmiyor anladığım kadarıyla, sen sattın diye.
Kurumsal olduğu için bir tane değil.
Ben kendi kendime almış ve iade etmiş oluyorum.
Hayır, iade etmiş olmuyorsunuz.
He.
Ondan para kazanmış oluyorsunuz. Yani mesela şöyle, müşteri sizden 3 tane.
Hayır hayır, ben müşteriyim. Siz benim üzerime böyle birkaç tane hat yaptınız.
Evet.
Sonra ben yanlışlık oldu diye aradığım zaman o firmayı, yani ben operatörün arıyorum.
Evet.
Orada satanla da ilgisi olmuyor bu konunun, öyle mi?
Evet. Olur mu? Ondan olduğu için zaten operatörlerde kara liste, gri liste diye olaylar var. Oraya alıyorlar seni, çalıştırmıyorlar bir daha.
O zaman ama hemen çıkar ki bu zaten. Bunu yapmak çok mantıksız.
Yok, çıkmıyor. Şöyle söyleyeyim ben size, çıkmıyor. Çok zor çıkıyor. Bazen bunlar operatörlerde 3 tane operatör olduğu için 3 tane operatör olduğu için 3 tane operatörde de çalışabiliyorsunuz.
Hı.
Yani her birinde ikişer sene, üçer sene çalışabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Yani çalıştırıyorlar sizi. Çünkü personel bulamıyorlar operatörler. Çalıştırıyorlar yani.
Vallahi millet bunun dolandırıcılığını yapmış. Benim aklım basmadı şimdi nasıl olduğunu.
O faturaları kim ödüyor? Ben de onu anlamadım.
Evet yani faturayı ben ödeyeceğim. Çıkacak sonra bankadan.
Faturayı şey oluyor, mahkemelik oluyorsunuz, uğraşıyorsunuz, gidiyorsunuz ben almadım diye savcılığa veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz onlardan da.
Aa doğru, bir de o da var. Şimdi onu birkaç ay.
Hat üstüme ait değildir diye açtığınız davalar oluyor o zaman muhtemelen.
Tabii o zamana kadar da onlar çıkana kadar o da orada çalışmış.
Evet.
Anlıyorum. Bir hanımefendi aramıştı bizi. Telefon açık mı kapalı mı? Ulaşamıyor şimdi arkadaşlarımız. O da demiş ki İsa eşimle GSM şirketinde çalışıyordu. <coughs> Eşim ve İsa ile olan telefon konuşmalarını duydum. İsa'nın Arzu'dan aldığı paraları kumarda yediğini duydum diyor.
Buyurun.
Vallahi İsa Bey isterseniz açın cevap verin. Yani böyle karpuz isterken falan filan yazmak kolay. Şimdi de hani geçmişte yediğin karpuzlar diyeceğim. Nokta nokta. Şimdi sen de buna cevap vereceksin o zaman. Yani bulmuşsun bir tane kadın. Yani çok özür diliyorum, gayet aklı başında ama bazen insanların duygusal zekası farklı olabilir. Biliyorsunuz 7 çift 7 tane zeka var en son. Yani bunlar değişiyor ama mesela duygusal zekada bunlardan biri. İnsanın EQ'su farklı olabilir, IQ'su farklı olabilir, duygusal zekası, matematik zekası.
O an içinde bulunduğu boşluk.
Şimdi anladığım kadarıyla Arzu Hanım'ın şu an duygusal zekası o dönemde çok düşmüş. Ve o duygusal zekası düştüğü için size böyle bu kadar paraları kaptı. Siz daha iyi bilirsiniz, sizin alanınız. Ama buradaki siz onun duygusal zekasının düşüklüğünden faydalanmışsınız. Şu an öyle hissetmiyor. O dönem ona ne yaptınız, ne ettiniz bilmiyorum ama belki aşık oldu. Belki içinde bulunduğu durumdan etkilendi, sadece ondan değil. E şimdi siz de bu karpuzların bir hesabını verin yani. Ne oluyor bu kadar karpuz marpuz? Bavul alacağım. Ya hiç böyle şey duymadım.
Çocuğa oyuncak alacağım.
Gerçekten bunca zamandır bu işi yapıyorum. Çok böyle sevgilisinden kadın ya da erkek para isteyeni gördüm. Ama bu kadarı çok onursuzca, öyle söyleyeyim. Yani benim şahsi, bu benim fikrim. Kimse katılmak zorunda değil ama ben öyle düşünüyorum. Çok onursuz, çok yüzsüzce.
Yüzsüzlük derecesini aşıyor.
Yani bunu bir kadın da yapsa aynı şeyi söylerdim, bir erkek de yapsa. Yani ben burada kadın ya da erkek diye ayırmıyorum ama sürekli de her günde bir adamı bir kadın arayıp hem sabah 12.49, 16.48 sürekli arayıp para yatır, para yatır, para yatır dese o kadının için de aynı şeyi düşünürüm.
Kadın da yapsa normal değil, erkek de yapsa zaten hiç normal değil.
Şu nerede bize bir tane bir amca geliyordu Beyoğlu'ndan, o ne oldu? Onu bak soracaktım, unuttum. Bir Beyoğlu'ndan bir amca geliyordu, bütün sıfırı tüketmiş, paramı verdim kadına, karım beni kabul etsin diye. Ne oldu Beyoğlu'ndaki oteldeki amca?
Kayıpları mı karıştı? Bir tane bir amca vardı. Bize otel, yani kaldığı pansiyonun sahibi arıyor. Ondan sonra o da bir kadınla tanışmış. 6 yıl önce onun uğruna terk etmiş karısını marısını, satmış sağmış bütün eş şeylerini. Onlar da okey oynarken <laughs> tanışmışlar. Ondan sonra ama anladığım kadarıyla bu paralı okey yani. Bizim bildiğimiz okey gibi değil. Bütün parasını pulunu herhalde bunu aldılar dörtlüye kafa kola. Ondan sonra tabii yaparsın aldılar demek. Adamın bütün parasını yemişlermiş. En son artık adamın bir parası varmış. Yani bir de sevgilim diye düşünüyor o kadını. En son adam sabaha karşı gelmiş ki pansiyona 5 kuruş parası yok. Pansiyoncu bizi aradı bunu alın bilgilenin diye de gene gitmiş demek ki. Gene demek ki kadına gitti. Ha? Karısı da kapı dışarı eder tabii yani hem satıp savup kadınla okey oynayacak diye. Bir herkes bir değişik olmuş, bir enteresan bir dünya yani. Okey'e bir kaybettin, iki kaybettin. İnsan aynı masada bakar. Şimdi Sinan Özen beni izliyorsa şey oldu yani, bunu dememem lazım ama bir masa bakarsın aynı masada otururken. Hep yeniliyorsan, hep yeniliyorsan bir sıkıntı vardır. Değil mi? Bence masa değiştirmek gerekir.
Devam etmezsin.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.